Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Uyarılar devam et. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bir kafa ve gol! Topu sektirerek işte bu kadar. Yerden yuvarladı. Top adeta paylaşılamıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Havadan vuruş. Top ağlarla buluştu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Allah'ım gol! Yerden sert vurup gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Güzel bir kafa vuruşu. İşte gol. İşte gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Akıl dolu bir vuruş. Maçta yavaş yavaş büyük kafa süper gücü geldi. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Maç altı beş. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Yukarıdan gol peşinde. Kendi sahasında rakibin bir kafa ve gol. Ev top buzlandı. Büyük kafa kullandı. Gol gol top bile. Aniden neler oluyor öyle? Süp aman Allah'ım küçük kaleye gol. Kale küçüldü. Küçük kale ve müthiş bir gol. Son saniyeler. Topa vuracak. doksan saniye sona erdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Şut çeken direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Yerden gol arıyor. Direkleri dövüyor. Güzel çıkardı. Maç şimdi bir bir. Alttan gol ama gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Skor iki iki. Yerden gol peşinde. Mükemmel bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şansını üst taraftan deniyor. Golü engelledi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçti. Top ağlarla buluştu. Sürekli doksanı görüyor. Durum dört üç. Boşa özel güç harcama ve top ağlarda. Yerden sert vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine bu gole şapka çıkar. Süper güçlerini sona saklayarak ağları deldi. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Yine alt tarafa ve top ağlarda. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Maç örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala var. İyi vurdu. Tam doksana taktı. Kalesini gole kapadı. Alttan gol amaçlıyor. Top direğe çarptı. O nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Mükemmel bir kafa golü. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçı kendi kalesine attı. Top kafasını büyüttü. Rakip bayıldı ve amacına ulaştı. Buz top kullanıldı. Ateşli top basıldı. Rakibinin altından gol peş. Düdükle birlikte maç bitiyor. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Başlama vuruşuyla maç baş. İlk gol geldi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Yerden bir şut. Vücudunu siper ediyor adeta. Yerden yuvarladı.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maç şimdi bir bir. Kafayla şut çıkar. Gol, gol, gol. İyi kurtardı. Bu gole şapka çıkar. Alta doğru vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yerden bir şut. İnanılmaz bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Havadan vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Maçı yarıladık. Alttan gol amaçlıyor. İşte gol. İşte süper güçler tükenmeden kimi top havada dondu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Maçın son otuz saniyesi. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler hala var. Müthiş karşıladı. Ağları deldi. Üstten gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Şansını üst taraftan deniyor. Alta doğru vur. O nasıl bir şut? Maç top alev aldı. Gol, alev alev bir gol. Büyük kafa. Şansını kafayla denedi. Maçta son an. Gol! Havadan vurdu. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gol yağmuru izledik.